كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ey oğul! Bir kimsenin davetinde bulunduğun vakit azla yetin. Dal kavukluk edip de o yemeği övmekle başkalarının yemeğini kötüleyip tahkir etme. Al sana mevzu çıktı. Bir kimsenin davetinde bulunduğun vakit azla yetin. Şimdi adam seni yemeğe çağırdı. Elhamdülillah işte çorba var, fasulye, pilav, kuru fasulye, pilav, turşu, cacık yemişsin. Daha başka bir şey, daha başka bir şey yok mu? Ya mübarek adam ya. Ya da adamı misafirliğe gittin, adamın o anda durumu yok. Çorba var. Sadece çorba var ya. Hı, çorba var. Ya mübarek, belki adamın durumu yok. Belki adam sıkıntıda. Belki adamın evinde bir şey yok. Belki o anda olmadı, yapamadı. Yemek yandı, altı tüttü, bir şey oldu. Bir sıkıntı oldu. Evde bir problem oldu. Yapamadı. Belki sadece çorba yetişti. Misalleri siz kendiniz çoğaltın. Sadece çorba mı var? Hı? Pilavın yanında bir şey var mı? Yenge, yenge tatlı var mı? Ya Allah sana selamet versin ya. Hele bir de samimi ise tamam. Hı, Allah sana selamet versin. Ya hacı abi ya. Şş. Hacı bu ne ya? İnsan şunun yanında bir pilav yapar. İnsan şunun yanında bir cacık yapar be kardeşim ya. Bu nedir ya? Bak. Azla yetineceksin kardeşim. Alemlerin efendisi. 3 gün boyunca boğazına bir lokma ekmek girmemiş bir peygamberin artık kilodan göbekten böyle taşmış ümmeti olduk ya. Kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için veriyoruz. Misafire gidiyorsan edebini takınacaksın ya. Yemiş yemiş patlamış, göbek olmuş balkon gibi, çıkma balkon. Üzerine böyle şey cam kapatır yani. Cam balkon yapacak, kış balkonu yapacak göbeğinden. Hala gitmiş yemiş yemiş doymamış. Eve gidiyor, başka bir şey yok mu? Misafirlikte yapıyor yani bunu. Ne diyor? Bir kimsenin davetinde bulunduğun vakit. Adam seni davet etmiş. Evine gitmişsin kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Ya biraz mütevazi ol ya. Adamın evine ziyarete gitmişsin. Biraz ağır ol. Önüne ne gelse onu ye. Türklerin en güzel atasözlerinden biri budur. Yani Türk atasözü. Elhamdülillah biz de Türk'üz ya. Yani atasözü diyelim her neyse. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Al sana. Ne umduk ne bulduk. Adam diyor ki oh diyor oradan diyor kebap vardır. Yenge de bir şeyler yapmış. Bir gidiyor. Ben ıspanak mı yaptın? Pırasa mı yaptın? Arkadaş. Ayda yılda bir evine geliriz bize ıspanak veriyorsun. Ye ulan ye. Ye bak Temel Reis'i görüyorsun yani. Ye belki Temel Reis olursun. He, ne diyor? Bir kimsenin davetine bulunduğu vakit azla yetin. Dal kavukluk, bu ayrı mesele, öbürkü ayrı mesele. Dal kavukluk edip de o yemeği övmekle başkalarının yemeği kötüleyip tahkir etme. Burada önemli mesele var.
Ya ben böyle bir yemek yemedim ya. Üf. Uf. Yenge eline sağlık. Var ya yemin ediyorum böyle var ya parmaklarımı yiyecektim ha. Yani geçen bir yere gittik. Bizim komşu bilmem ne işte her neyse. Komşuya gittik. Onu yemek nerede, bu yemek nerede? Vallahi yenge hayran kaldım ya. Vallahi yani kardeş helal olsun yani yengenin eline sağlık. 10 numara olmuş yani süper. Buna gerek yok. Yalakalık yapıp başkalarının yemeğini kötülemeyeceksin. Sen şimdi onun yemeğini kötüledin, o yemeği hakir gördün. Sen hem o kişinin kul hakkına giriyorsun, hem onun gıybetini yapıyorsun, hem orada yediğin nimete küfrediyorsun. Allah Celle Celaluhu'nun senin önüne koyduğu nimete küfrediyorsun. Olmaz. Bu edepsizliktir. Sofra ahlakı değildir bu. Müslüman ahlakı değildir bu. Sen önüne ne geldiyse yiyeceksin. Bak Somali'de çoluk çocuk çamurlu su içiyor. Yemekten geçtim yani. Kadın kardeşim ağaçtan topladığı yapraklar var ya, yaprak. Ağacın yaprağını kaynatıyor. Çocuğuna yediriyor ya. Sen başka bir şey yok mu? Bu da yok mu? O da yok mu? Bu ne kardeşim? Bu nasıl yemek ya? Edepsizliğin lüzumu yok kardeşim. Misafirle gittiği zaman önüne ne geldiyse onu yiyeceksin. Çorba ise çorba, salata ise salata. Neyse ne, kuru fasulye, pilav. Ye otur aşağı. Tatlıda ne var? Tuzluda ne var? Çayın yanında ne var? Ye çatlayacaksın, patlayacaksın, değirmen var. Öğütüyor. Adam da boğulur. Buradan sanki mekanizma var. Aşağı inene kadar sanki burada buharlaşıyor yani. Nasıl bir mide varsa bilmiyorum yani. Olur mu? Olmaz. Ne geldiyse onu yiyeceksin. Önüne gelen yemede yalakalık edip, dal kavukluk edip de, yani yalakalık demek dal kavukluk. O yemeği övmekle başkalarının yemeğini kötülemeyeceksin. Vallahi ben ömrümde böyle yemek yemedim be kardeşim. Yalana bak, yalana. Yalana bak. Ya bari tam ne dersin kardeşim? Allah mübarek etsin. Vallahi işte yenge ellerinize sağlık. Yenge derken aynı sofrada oturmayacaksınız ha. O arada onu söyleyelim yani. Haremlik, selamlık. Aslında şu da var. Sofraya erkek getirecek yemekleri. Ondan sonra bak bunu aklım Allah Celle Celaluhu aklıma getirdi. Sofrayı erkek kuracak, sofrayı erkek kaldıracak. Evin hanımını görmeyeceksin. Ha bizimkiler ne yapıyor? Yan odada sesleniyor. Yenge eline sağlık yenge, süper olmuş tatlı. Yenge de zaten hoşuna gidiyor. Sazan hemen kafayı afiyet olsun hacı abi. Ya ne gerek var? Ne gerek var? He. Ne dedik? Arada bunu ekleyelim. Sofrayı erkek kuracak, evin erkeği kuracak. Sofrayı evin erkeği kaldıracak. Çayı evin erkeği getirecek. Çay sofrasını evin erkeği kaldıracak. Namahrem erkekle namahrem kadın birbirini görmeyecek. İyi pazara da gitmeyelim, çarşıya da gitmeyelim, sokağa da çıkmayalım. O ayrı mesele kardeşim, o zaruret.
Bu zaruret. Biz bunu söyleyince o zaman minibüse de binmeyelim, o zaman otobüse de binmeyelim, o zaman markete de gitmeyelim, o zaman sokakta... Ya ne alakası var? Dediğim şeyle bunun ne alakası var? Sokakta adamın yanından geçer gidersin. Markette 5 dakika alışveriş yapar çıkarsın. Ama sen aynı evde, aynı odada oturursan sofra başında yenge eline sağlık, yenge çok güzel olmuş, maşallah yenge dersen yenge yenge nereye kadar yenge? Anladın mı? He. Bihter de şeydi yengeydi, Behlül'ün yengesi diye yani. Beni konuşturmayın şimdi burada. Anladın mı? Böyle bir şey yok. İslam'da bunu yasak. Sofrayı erkek kuracak, erkek kaldıracak. Allah Celle Celaluhu arada aklıma getirdi elhamdülillah. Bunu da söyledik. Yalakalık yapmayacaksın. Yemeği övmeyeceksin. Yemeği de sövmeyeceksin. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Ha sana bugün atasözlerinden gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır. Kaçmak peygamberlerin sünnetidir. Sen şimdi 35 kişi geliyor. Bağcılar erkeği ya. <laughs> Elinde de almış <laughs> çakıyı, küçük çakısı var böyle. Bağcılar'la o. 35 kişi geliyor. Erkeklik yapıyor. Ben kaçmam, ben erkeğim diyor. İsterse 40 kişi gelsin. Ne oluyor sonra adam patates yiyor, hastanelik oluyor. Ne oldu? Kaçacaksın kardeşim. Kaç kaç. 35 kişi adamı patates ederler. Allah Allah. Kıymetli kardeşim. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarmaya devam edeceğiz. Sofra ahlakı, sofrada edepli olacağız. Nimetlere karşı saygı göstereceğiz. Allah Celle Celaluhu bize verdiği nimetlere karşı edepli olacağız. Bakın Afrika'da insanlar yemek bulamıyor. Irak'ta, Suriye'de, Sudan'da, Afganistan'da, Pakistan'da yemek bulamıyorlar. Çoluk çocuk aç. Ama sen kardeşim önüne gelen yemeği neredeyse tövbe haşa ayağınla tekmeliyorsun. Yazık, ayıp, edepsizliktir bu. Hadsizliktir bu. Bunun hesabını Allah Celle Celaluhu mahşer günü burnundan fitil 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 getirir. Demedi deme. İnşallah anladınız. Ayetimizi okuyalım. Sohbetimizi bitirelim. Estaizu billah, Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minuna billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber, başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Namaz kılmak nasıl farzsa, oruç tutmak nasıl farzsa, hacca gitmek nasıl farzsa bu da farzdır. İnsanlara anlatacağız. Nokta.